Hastanelere kaldırıldı. Kazada ilk belirlemelere göre 3 kişinin hayatını kaybettiği belirtiliyor. Kaza sonrası otobüste yangın çıktığını belirtmiştik ve hemen itfaiye ekipleri yangını söndürme çalışmalarına başladı ve otobüsün içinde yaralanan yolcular ambulanslara taşınarak çevredeki hastanelere götürüldüler. İlk belirlemelere göre tekrarlayalım, 3 kişinin hayatını kaybettiği bu kaza sonucu belirtildi. Yaralıların tedavileri çevre hastanelerde devam etmekte ve kaza sonrası itfaiye ekiplerinin otobüsteki yangını söndürme çalışmaları da şu anda ekranlarınıza yansımakta. Kaza sonrası meydana geldi halk otobüsündeki bu yangın. TEM Otoyolu Elmalı mevki Edirne istikametinde ilerliyordu halk otobüsü ve kaza yaptı. Kaza sonrası otobüste yangın çıktı. Yolculardan yaralananlar ve maalesef hayatını kaybedenler oldu bu kaza sonucunda. İlk belirlemelere göre 3 kişinin hayatını kaybettiği belirtildi. Kaza sonrası otobüste çıkan yangın itfaiye ekiplerinin müdahalesiyle söndürüldü. Görgü tanıklarının ifadesine göre bir anda otobüsün alev topuna döndüğünü belirttiler. Tekrar belirtmek gerekirse kaza ve sonrasında oluşan yangın sonucu otobüsün içinde bulunan yolculardan 3'ü hayatını kaybetti. Yaralılar var. Çevredeki hastanelerde tedavi altına alındı. Kaza yapan otobüsteki yolculardan yaralananlar. Kaza sonrası bölgeye itfaiye ve sağlık ekipleri gönderildi. İtfaiye ekiplerinin de yangını söndürme çalışmaları şu anda ekranlarınıza yansımakta. Tekrar söylemek gerekirse görgü tanıklarının ifadesine göre kaza sonrasında halk otobüsü bir anda alev topuna döndü. Yanan otobüs bir kez daha ufak bir patlamayla tekrar alev aldı. Az önceki görgü tanığının ifadesi bu yöndeydi. Maalesef bu kaza sonrası çıkan yangında yolculardan 3'ü hayatını kaybetti. Yaralanan yolcular çevredeki hastanelere kaldırıldılar. Şu anda kaza sonrasında otobüste çıkan yangındaki ilk görüntüleri paylaşıyoruz sizlerle. Hemen olay yerine itfaiye ekipleri gönderildi ve otobüsteki yangını söndürme çalışmalarına başlandı. İtfaiye ekipleri yanan otobüsü söndürdü. Soğutma çalışmaları da şu anda ekranlarınıza geliyor.
Kaza yapan halk otobüsünde çıkan yangın sonucu otobüsteki yolculardan 3'ü hayatını kaybetti. Kaza sonrası yangın çıktı ama yangının neden çıktığı bilgisi henüz bilinmiyor, paylaşılmadı bu bilgi. Şu anda ekranlarınıza yansıyan görüntüler kaza sonrası çekilmiş ilk görüntüler, yangını söndürme çalışmaları ve hemen sağda da yangın söndürüldükten sonra itfaiye ekipleri tarafından soğutma çalışmaları geliyor ekranlarınıza.